Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait füze destroyerinin Limasol Limanı'nı ziyaretine ilişkin, bölgede Kıbrıs Türk tarafının hilafına attığı denge bozucu bir adım olduğunu ifade ederek A B D'yi bu politikalarını gözden geçirme çağrısı yaptı. Son dakika haberine göre Dışişleri Bakanlığı, konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada, Doğu Akdeniz'de görev yapan Amerika Birleşik Devletleri altıncı filosuna bağlı U S S Arleigh Burke ile öncesinde bir Amerika Birleşik Devletleri denizaltısının Rum yönetimi limanlarını ziyaretlerine karşı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaptığı açıklamayı güçlü bir şekilde desteklediklerini bildirdi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile defaatle vurguladığımız üzere, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede Kıbrıs Türk tarafının hilafına attığı denge bozucu adımlar, bu ülkenin adada uzun yıllar boyunca sürdürdüğü tarafsız konumunu zedelemekte ve Kıbrıs'ta adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözümün önünde engel oluşturmaktadır. A B D'yi bu politikalarını gözden geçirmeye davet ediyoruz. Kıbrıs'ta garantör devlet konumunda bulunan Türkiye'nin her şart ve koşulda Kıbrıs Türklerinin meşru hak ve çıkarlarını savunmayı kararlılıkla sürdüreceğini yeniden vurgulamak istiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait U S S Arleigh Burke isimli güdümlü füze destroyerinin Güney Kıbrıs Rum yönetimi kontrolündeki Limasol Limanı'nı ziyaret etmesine tepki göstermişti.